Merhaba arkadaşlar, İbrahim Bulut kanalına hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim kısmından bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom Messenger hakkında olacak. Messenger ile ilgili bir video olacak arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz e, Messenger'a girdiğiniz zaman artık sizin aktif veya aktif olmadığınızı gösteren bir sekme oldu. Ve bu sekmeden e, sizin Messenger'da arkadaş olduğunuz kişilerin sizin aktif olduğunuzu görebilme şansı var. Yani görebiliyorlar daha doğrusu arkadaşlar. O sekmeyi kapattıktan sonra girdiğiniz zaman sizin kapalı olduğunu görüyorlar. Ama siz hala da e, Messenger'ın içinde dolanıyorsunuzdur arkadaşlar. Ama karşıdaki kişilere kapalı olarak gözüküyorsunuz. E, peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Messenger hesabımıza giriş yapalım. Messenger hesabımıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bizim profil olan yere basıp ayarlar kısmına geliyoruz ve ayarlar kısmına geldikten sonra biraz aşağı doğru indiğimiz zaman aktif durum olarak bir sekme gözüküyor karşınızda. Ve o sekmeyi açık hale getirirseniz arkadaşlar Messenger'a giren Messenger'a girdiğiniz zaman sizin karşı taraftaki yani arkadaşınız olan kişiler sizin Messenger'da şu anda aktif olduğunuzu görebiliyorlar arkadaşlar. Eğer ki bu sekmeyi kapatırsanız karşı taraf sizi göremez ve sizin Messenger'da olduğunuzu bilemez arkadaşlar. Bu yüzden e, bunu bilmeyen arkadaşlar varsa nasıl kapatıp açacağını bu şekilde buradan açıp veya kapatabilirler arkadaşlar. Bu videomda bu kadardı. Video yararlı olduysa arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın. Bu tür videolarla tekrardan e, buluşmak üzere.